Arkadaşlar biz bugün formalarımızı göstereceğiz. Forma, forma vlogu yapacağız.
Evet arkadaşlar. İlk şimdi başlayalım direkt. Benim bir kursa gittiğim bir forma. İsmet Spor forması bakın.
Evet böyle.
İşte biraz daha şuralara doğru gel. Birazcık kirli arkadaşlar, bir şey olmaz.
Üstünü fiyer dikmiş. Neyse tamam, bu yeter bu kadar herhalde.
Arkadaşlar güzel bir forma. Arkasında numara bile yok ama güzel forma bence.
B T S Futbol Kulübü yazıyor. Futbol okulu. Tamam şimdi diğer.
Böyle bir şey. Yani bence fena değil arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videoya tam tamına on beş bin like gelirse, pardon on beş bin demişim.
on beş ay.
on beş like gelirse arkadaşlar üstümüze deneyeceğiz. Hadi bakalım.
Bir tane daha getir.
Şimdi yeni bir forma. Burada babamın eskiden kalma bir forması. Efsane bir futbolcuymuş. Rui Costa, bakın çok güzel bir forma bence bu.
Biliyorum. Eskiden kaldı abi.
Bence bayağı bir güzel bir forma arkadaşlar. Biraz daha uzaktan çek böyle, bayağı uzaktan çek. Her şey gözüksün. Bakın.
Tamam.
Şuradaki yakası çok rahat.
Yani bence eski kumaş ama.
Eski kumaş olsa bile güzel.
Arkasında böyle Rui Costa yazıyor.
Arkasında da böyle Rui Costa yazıyor. Burası yırtılmış tabii. Eski bayağı. Yani yirmi yıllık var.
Rui Costa mu?
Rui Costa.
Yanlış almışlar.
Aa, yanlış yazmışlar.
<laughs>
İlk defa şey yaptım ben. Şimdi arkadaşlar sırada Barcelona forması. Bu da yine üç üç dört yıllık bir forma.
Eskiden almıştık. Aynen çocukken almıştık.
Bu bu da böyle Barcelona forması. Bence yine de çok güzel bir forma.
Evet.
Çok severim yani.
Aynen.
Biraz daha geriden çek bunları.
Griezmann yeni geldi dönmedi işte.
Bakın şurasında Beko yazıyor.
Beko. Tamam.
Burasında markası yazıyor. Rakuten. Arkası da arkası baya kötü.
Birazcık kötü.
Sadece Messi arkadaşlar.
Aynen forma bahsetmiyorum.
Bakın ne olmuş ya buna.
<laughs> Messi. Efsane Messi.
Bu arada ben Barcelona formalarını çok seviyorum ya.
Aynen şuna gidiyor. Tamam diğerine geç.
Bu arada dur bir dakika. Rakuten, he tamam.
Ne oldu ki?
Şimdi arkadaşlar yeni formaya geçiyoruz. Şimdi Galatasaray forması var bir tane.
Bunu da bir iki önce almıştık. Çok hatırlıyorum.
Hatta daha fazla ama.
Falcon ilk miydi işte bu da.
Yani bence çok da güzel bir forma değil. Galatasaray formasını pek sevmem.
Bence çok güzel. Terapist yazıyor. Arkasında bir şey yazmıyor değil mi?
Arkasında da şöyle
Milyoner ne yazıyor? Milyoner.
ne kadar saçmaysa. Bu da ilklerin ve enlerin takımı.
Te Oha öyle mi yazıyor? İlk defa gördüm onu.
Çok saçma.
İlk demenin takım oldu.
Şimdi arkadaşlar mükemmel bir forma. Bu forma mükemmel bir forma. Beşiktaş forması.
Sıradan bir forma.
Haydi, haydi Allah.
Ne olsa.
Haydi bismillah. Mükemmel bir forma.
Buradan çekeyim.
Birazcık saatte bak eller de şöyle.
Ben çok seviyorum.
Bak sana böyle kumaş yok yani.
Yok. Kumaş yok da oğlum. Sahte olsa bir şey olmaz zaten.
Güzellik burada bir şey yazıyor mu? Yazmıyor.
Adidas yazıyor. Bakın Adidas bir markası arkadaşlar.
Bak diyor ki orijinal demek ki basın arkasında öyle ilk yemeğin falan yazıyor.
Ya yok yok ya.
Neyse arkasında bir şey yazmıyor değil mi?
Orijinal. Burada Beko var. Tabii ki de yine bakın burada da orijinal. Aslında orijinaller böyle oluyormuş.
Bilmiyorum valla. Aslında bu bakın ikinci ilk şeyiydi işte.
Vallahi. Abi Aboubakar formasını hep bu aklıma geliyor. Bakın güreş yazıyor. Arkasında böyle mükemmel, arkası da çok güzel.
Aksa yazıyor arkasında. Hep tüm orada Aksa yazıyor.
Arkasında da Aksa yazıyor. Bakın bence çok güzel bir forma vallahi.
Yani siyah beyaz tamam.
Şimdi yeni forma açacağım arkadaşlar. Çubuklu formaları severim biraz.
Sen Fenerbahçe misin?
Değilim ama severim yani. Yani bu yeni formalardan biraz.
Aynen.
Icardi forması.
Bunu da daha bunu da daha yeni almıştık. Ama forma niye kırmızı ya?
Yalnız logo berbat ya. Logo çok kötü.
Arkasını çevir.
Six Icardi yazıyor işte burada doksan dokuz numara.
altmış.
Burada niye böyle yapmışlar anlamadım. Neyse. Arkadaşlar bayağı da sahte, bayağı sahte. Böyle forma yok yani. Şimdi
Daha yepyeni yok.
Paris formamız.
Aynen bunu da işte yeni aldık sayılır. Birkaç ay önce aldık. Forma da güzel bir forma.
Forma arkadaşlar böyle mükemmel yine Katar abi istiyor.
Forması yine mavi.
Bakın burada Goat yazıyor.
Goat, Messi.
Yine. Bu arada arkasında ne yazıyordur tahminleri alayım arkadaşlar. Yoruma durdurup yazın. Ve doğru bildiniz, Neymar Junior. Bu arada mükemmel forma ya.
Tamam. Şimdi son iki forma kaldı değil mi?
Fransa Ligi logosu da var burada. Aynen. Şimdi arkadaşlar bayram harçlığında aldık biz bunu. Bayram harçlığında anneannemin hediyesi. Şimdi ilk abimin, bu abimin çok güzel bir forma tasarım.
Evet. Şimdi bu forma zaten tam, tam forma değil yani, kıyafet gibi bir şey.
Koyuyoruz.
Ama çok güzel bak.
Çok güzel. Böyle geriye doğru gelin.
Hemen baktığımdan beri hayran kaldım formaya. Çok güzel tasarım.
Güzel forma bence de.
Arkası böyle Lig bir falan yazıyor. Goat yazıyor yani Lig bir.
En sonunda da Mehmet şey yapacağız. Bunları puanlayacağız onun üzerinden.
Tamam.
Şimdi burada Goat yazıyor yine.
Tamam, klasik. Arkası da çok güzel.
Arkası müthiş. Müthiş. Müthiş demişim lan. Müthiş.
Tamam.
Çok da bir şey yapmaya gerek yok.
Şimdi sonra abla Hasret'in forması.
Bu da benim formam mükemmel. Manchester City.
Haaland.
Harika bir forma yine.
Puma.
Bu arada arkadaşlar kaç lira olduğunu e, merak ederseniz söyleriz. Şimdi bu arada Premier Lig yazıyor.
Arkası da hani arkası da Haaland yazıyor.
Bakın burada Premier Lig logosu çok güzel. Tahmin edin ne yazıyor? Haaland dedi. Haaland bildiniz. dokuz, dokuz numara. Çok güzel forma.
Şimdi forma puanlayacağız.
Sıra sıra. İlk olarak bu İsmet Spor forması.
Sıradan bir forma. Bence dört.
Ben on üzerinden beş veriyorum. Bence yine fena değil.
dört.
Baksana tasarımları güzel. Şimdi Rui Costa forması. Bence forma
altı.
altıyı hak ediyor bence de ya. Yalnız logo niye böyle kırmızı anlamadım.
Ben okuyayım. Bilmiyorum yani.
Büyük olan büyük abilerimiz bilir. Şimdi sırada Barcelona forması.
Barcelona forması.
Ben buna on üzerinden dokuz veriyorum arkadaşlar. Bayağı beğendim formayı.
Ben üç yiyorum.
üç mü?
Niye biliyor musun? Arkasından dolayı.
Arka hayır arkasına yapma işte.
Arkasındaki forma
İlk